Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü diy projemde eski sandalyelerimi, aslında eski olmayan sandalyelerimi, deri sandalyelerimden sıkıldığım için kadife bir kumaşa, pudra rengi bir kumaşla değiştireceğim. İlk önce sandalyemin sökmekle başlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tornavidayla sandalyenin ayaklarını tek tek vidalarını söküyorum. Gördüğünüz gibi alt taraf demir olan tarafı ayakları çıkardım. Şimdi deri olan yeri gördüğünüz gibi tek tek bayağı, burası beni bayağı oyaladı. Hatta en çok oyalayan yer burası diyebilirim. Şimdi oturduğumuz yerle gövdeyi birbirinden ayırıyorum. Vidaları söküyorum tek tek. Gördüğünüz gibi alt zemini de söktüm. Oturduğumuz zemini. Bu şekilde. Şimdi zımparaya başladım arkadaşlar. Zımpara yapıyorum. Böyle bir sandalye boyayacaksanız metal paslı kesinlikle zımparalamanız ve üstüne antipas atmanız gerekiyor. Yoksa pas gerçekten o kadar bir inatçı bir şey ki eğer boyadığınız boya direktmen ertesi gün dışına atar. Gördüğünüz gibi bu antipas, bunu boyacılarda bulabilirsiniz. Bu da tiner. İkisini nasıl kullandım derseniz yarı yarıya sulandırıp üstünde de yazıyor zaten. Boyacılardan da sorabilirsiniz. Yarı yarıya ikisini sulandırıp bu şekilde boyuyorum. Gri bir renk. Dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle direktmen paslı zemine boya yapmıyoruz. Yoksa bütün emeğiniz çöp olur. Ertesi gün direkt dışına pası atıyor. Sapsarı bir şekilde o sandalye. Bir kere denedim ben. Sonra tekrar onu zımparalamak zorunda kaldım ve tekrar antipas uygulamak zorunda kaldım. Size de tavsiyem bu. Direktmen boyarsanız direktmen pas dışına tekrar o boyanın üstüne atıyor. Benim yaptığım gibi güzel bir şekilde zımparalayıp üzerine antipas sürerseniz yıllarca bence bunu kullanabileceğinizi düşünüyorum.
24 saat geçtikten sonra antipas tamamen kuruduktan sonra ben Rich'in beyaz boyasıyla boyadım. Boyasını kullandım. Gerçekten çok da memnun kaldım. Gördüğünüz gibi bu Rich Multi Surface beyaz sünger rulo fırçam. Gördüğünüz gibi kesinlikle sulandırma yapmadım. Direkt beyaz boyayı sıktım ve sünger rulo fırçamla boyuyorum. Ben iki kat yaptım ama siz kaç 2-3 kat isterseniz, kapanmazsa eğer 2-3 kat bile yapabilirsiniz. Ama ilk katta bile zaten kapanmıştı. Ben iki kat yapmayı uygun gördüm. Şu anda da kullanıyorum. Gayet güzel. Bembeyaz duruyor. Bu şekilde döndere döndere güzel bir şekilde boyadım her yerini. Bu sünger rulo fırçayı da aynı şekilde kırtasiyeden aldım. Hepsini. Gördüğünüz gibi bütün noktaları güzel bir şekilde boya değecek şekilde boyuyorum. Zaten sünger rulo gerçekten çok güzel boyadı. O yönden çok memnun kaldım ben. Çünkü değdirdiğiniz yere direkt boyayı zaten veriyor. Gördüğünüz gibi zaten ilk katta bile kapattı. Ama ben iki kat yapmayı tercih ettim. Arkadaşlar, kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bu şekilde diy projelerine devam edeceğim. Evde ne var ne yoksa boyadım, onları atmayı düşünüyorum inşallah. Siz de bana destek olursanız çok sevinirim. Evet, burada da sandalyenin eski kılıflarıyla yeni kumaşımın üstüne koyup bir kalıp çıkardım. Bütün parçalarını tek tek. Gördüğünüz gibi şu an alt ve üst kumaşı görüyorsunuz. Bunları ters çevirip makinede diktim. Eğer siz dikemiyorsanız terzide de yaptırabilirsiniz. Ölçülerini verip. Siz götürün sandalyenin eski kılıfını. Onlar çok güzel bir şekilde koyup kılıf kalıbını çıkarırlar. Bu şekilde bunları ters çevirip diktim arkadaşlar. Bunu aslında çekmeyi unutmuşum ben. Küçük kızım olduğu için aceleye geldi. Hemen dikeyim diye çekmeyi unutmuşum. Ama bunları ters çevirip diktim ben yani. Onda çok basit zaten, kumaş dikmeyi bilenler biliyordur.
Evet, gördüğünüz gibi kumaşımı diktim. Gayet de güzel oldu. Böyle çeke çeke güzel bir şekilde yerleştirirseniz kesinlikle potluk kalmaz. Küçücük bir boşluk dahi olsa çok kötü bir görüntü olur. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Bu şekilde ben tuttum. Eşim zımbaladı. Bu zımba makinesini eşim iş yerinden getirdi. Bu sanayi tipi bir zımba makinesi ama şu an İnternette de her yerde bulabileceğiniz 50 TL'ye bile zımba makinaları mevcut. Bu şekilde biz zımbaladık. Gördüğünüz gibi kesinlikle pot yer kalmaması lazım. Alt tarafına istediğiniz gibi kıvırıp istediğiniz bütün fazlalıkları çekebilirsiniz. Orayı çünkü ben telayla kapatacağım. Kesinlikle altta kötü görüntü oluşur diye düşünmeyin. Orası gözükmeyecek. Bütün aşamaları göstermek istiyorum size yapmak isteyenler için. Sandalye yenilemek gerçekten çok kolay oldu benim için. Sadece sökmesi <laughs> biraz zor oldu. Çünkü o kadar çok zımbalamışlar ki gerçekten bir saat uğraştım sökmek için. Gerçi biz de şu an o kadar bir zımbaladık yani sağlam olsun diye. Eşim de aynı şekilde söktüğüm kadar bir zımbalamayı da biz yaptık yani gördüğünüz gibi. Bütün kenarlarını güzel bir şekilde gerdire gerdire, kesinlikle potluk kalmaması lazım. Yoksa çok çirkin bir görüntü olur. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel oldu. Şimdi alt oturduğumuz zeminini yapıyoruz. Gördüğünüz gibi tam kenarına gelecek şekilde aynı alttaki kumaşı takip ederseniz zaten hiçbir sorun olmaz. Birebir kalıplarını çıkardığım için zaten çok 1-2 santim yani kısa geldiyse gelmiştir. O da derinin esneme payını dikkate alırsak zaten o yüzden oldu. Benim kumaşım kadife şönül bir kumaş olduğu için çok esneme yapmıyor. Deri ister istemez esniyor. Ama yine de gördüğünüz gibi aynı şekilde kapattı. Çok güzel oldu gerçekten. Hiçbir kenarında bir potluk bir şey kalmadı.
Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde bastıra bastıra yerleştirdim. Şimdi burada daha önce sökmüş olduğum oturduğumuz zemini gövdeye birleştiriyoruz, vidalıyoruz. Bunu yapmazsak birbirinden ayrılırlar. Evet, gördüğünüz gibi bayağı güzel oldu. Şimdi sandalyenin alt tarafını zımbalayacağız. Burada bayağı bir gerdirmeniz lazım. Yoksa görüntü bayağı kötü olur. Gerdire gerdire yaparsanız gerçekten muntazam bir görüntü ortaya çıkar. Gördüğünüz gibi bayağı bir gerdiriyoruz. Evet, bu da bitti. Gördüğünüz gibi bayağı güzel oldu. Daha önce boyadığım demir yerine koyup şöyle bir göstermek istiyorum. Arkadaşlar, burayı da telayı alt tarafına ölçüp kesip zımbalamak istiyordum ama zımbalayamadım eşim götürdüğü için. Silikon tabancasıyla yapıştırdım. Gördüğünüz gibi altı da çok güzel oldu. Beyaz tela bulamadım. Siyah telayla yaptım. Ve bu da sandalyemizin son görüntüsü. Rengi tam belli olmuyor ama gerçekten çok güzel oldu. Küçük kızım da geldi.